Selamun aleyküm arkadaşlar. Çok uzun bir aradan sonra yine bir video çekme günündeyiz. Yorgunum. Bugün çok yorgunum. Ne dediğimi de belki de bilemeyebilirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sonbahar geldi. Yapraklarımız sarardı. Biz bugün buraya hayvan gübresini getirdik. <clears throat> Gördüğünüz gibi torbalara doldurduk. Şurada da var. Bunları bu sene ağaçlarımızın etrafına yaklaşık her bir ağaca bir torba tökeceğiz. Taç iz düşümüne. Ondan sonra çapasını yapacağız. Konumuz aslında şöyle bir şey bugün. Bugün konumuz <clears throat> hayvan gübresi nasıl kullanılır? Hayvan gübresi kaç yılda bir ağaçlara verilir? Hayvan gübresi kaç yılda bir zebze dikim yerine, zebze dikim tarlasına verilir? Nasıl verilir? Ne gibi işlemler gerekiyor? Arkadaşlar bununla ilgili bugün konuşacağız. Tabii şunu da vurgulayayım. Şimdi atmayacağız tabii. Ağaçların yaprakları döküldükten sonra yağmur yağmadı. Mart'tan beri burada yağmur yağmıyor. Biliyorum Türkiye geneli hep böyle. Mart'tan beri burada yağmur yağmıyor. Türkiye geneli dediğim zaten çoğunluğu Mart'tan beri yağmur yağmıyor. İnşallah bu akşam başlayacak diyorlar. Rabbim en iyisini bilir. Kurak geçiyor. Sıkıntı büyük. Bol bol dua edelim ki kuraklıktan kurtulalım yani. <clears throat> Zararsız bereketli yağmurlar bekliyoruz inşallah. Arkadaşlar şu gördüğünüz kiraz ağacı misal olarak veriyorum. Taç iz düşümüne, yani bu işlemler bittikten sonra şu otlar hepsi çapaladıktan sonra, sürüm yapıldıktan sonra taç iz düşümü nereye geliyor? Şuraya. Yani gövdeden yaklaşık 1 metre uzakta. <clears throat> Bunlar bu işlemler yapıldıktan sonra taç iz düşümüne böyle daire şeklinde tökülür bir torba hayvan gübresi. Ondan sonra çapalanır bu. Çapalanmazsa olmaz. Toprağa karışması lazım. Toprağa karıştırıldıktan sonra tabii ondan sonra işlemleriniz neyse artık taban gübresi mi vesaire neler atıyorsanız onunla birlikte verirsiniz, çapalarsınız.
Sonra ilaçlamanızı yaparsınız. Sonra uygulama, biliyorsunuz benim olmazsa olmazlardan hümik asit uygulaması yapacağım. Kış uygulaması. Her bir ağaca 300 cc. Onlarla ilgili zaten videolar var, izlersiniz. Bu sene içeriğimiz çok geniş yani. Bu sene hümik asit nasıl yapılır? Hümik asite yaparken neler katılır, katılabilir? Bunun pH'ı nasıl dengelenir? Ondan sonra Allah kısmet ederse şey de yapacağız. Güllece bulamacı ki malumunuz biliyorsunuz artık bordo bulamacı almak biraz zor. Sordum 10 kilosu şu an 400 milyon diyorlar. O da şu anki fiyat. Bu çıkacak 450'ye öyle gözüküyor. Artık biz de atalardan kalan güllece bulamacını kullanacağız. Güllece bulamacı nasıl yapılır? Belki hani bir ihtimal düşünüyorum yapmayı. Güllece bulamacı değil, güllece bulamacını yapacağım inşallah. Şeyi düşünüyorum. Bordo bulamacı nasıl yapılır? Onu da yapıp tekrar göstereceğiz. Bu sonbaharda veya kışa doğru içeriğimiz çok geniş. Takipte kalın. Kanalımıza abone olun. Bizlere like atmayı unutmayın. Videolarımızı paylaşın. Çünkü bizim tarıma dair her şey burada. Ağaçlara 2 yılda bir atılır. Ağaçlara 2 yılda bir atılır. Tek yıllık zebze dikimleri olsun. Tek yıllık bitkilerde de yılda bir atılır hayvan gübresi. Dekara 2-2,5 ton, 3 ton da atsan daha iyi olur. Ama 2-2,5 ton uygundur. Başka da bakacağız artık. Allah ne kısmet ettiyse hepsini bilgilendireceğiz size. Uygulamalar nasıl yapılacak? Bordo bulamacı nasıl yapılacak? Güllece bulamacı nasıl yapılır? Hümik asit nasıl yapılır? Yapılır diyorum. Çünkü zaten uygulamayı ağaçlara yaptığımız videolarımız var. Oradan izleyebilirsiniz. İçeriğimiz bu sene geniş. Bu sene buraya şeyler de getireceğiz. Devece armudu. Fidan dikimi nasıl yapılır? Fidan dikim çukurları ki buraları patlatma yapmış epey hazır. Fidan dikim çukurları nasıl açılır? İşlevler ne? Ne yapmamız gerekiyor? Bu sene içeriğimiz çok geniş. Takipte kalın. Arkadaşlar şu an bulutlar toplandı. İnşallah yağar. İşimizi bitirelim. Bakalım ondan sonra ne olacak. Herkese saygılar. Hayırlı günler diliyorum. Selametle kalın. Allah'a emanetsiniz. Herkese iyi günler.